Evet arkadaşlar, motor ve araç tekniği derslerimizin dördüncüsü ile sizlerle beraberiz. Dersimizin konu başlıklarına bakalım şimdi. Günlük bakım, haftalık bakım, aylık bakım ve altı aylık bakım, yani periyodik bakım. Bu dört konuyu bu dersimizde işleyeceğiz. Evet, günlük bakım ve günlük bakımın içinde motor yağı kontrolü var değerli arkadaşlar. Ee, son derece basit ve her sürücünün çok rahatlıkla yapabileceği bir işlem bu. Ee, bu işlemi yapabilmek için aracımızın motorunun mutlaka kapalı olması gerekiyor. Eğer motorumuzu yeni kapattıysak bir müddet bekletmemiz gerekiyor ki motorun içindeki bloklar arasında dolaşan yağ dibe, yani e, kartere inebilsin diye. E, ve mümkünse aracımızı düz bir zeminde olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Doğru ölçümü yapabilmek için. E, aracımızın ön kaputunu kaldırdıktan sonra motorumuzun hemen üstündeki yağ seviye çubuğunu çıkartıp yağlı kısmı temiz bir bezle silmemiz gerekiyor. E, şayet motorumuz çok uzun bir süre kapalı kalmış ise bezle silmemize gerek kalmayacaktır. Çünkü çubuk üzerinde yağ seviyesini çok rahatlıkla görebiliriz. E, bezle sildikten sonra çubuğu tekrar yerine yerleştirip çıkarttığımızda işte gerçek yağ seviyesini böylece görmüş oluruz. Şimdi çubuk üzerinde resimde görmüş olduğunuz gibi iki çizgi bulunur. E, maksimum ve minimum. Arkadaşlar e, normalde yağ seviyesi maksimum çizgide olması gerekiyor. Şayet yağ seviyesi istenen yerde değil de daha aşağılarda olursa e, motorun yağında eksilme var diyebiliriz. Ancak yağ seviyesi minimum çizgide veya altında ise bu son derece riskli bir durumdur ve kesinlikle araç çalıştırılmamalı ve yağ takviyesi yapılmalıdır. Böylece yağ seviyesinin kontrolünü yapmış olduk. Peki bu yeterli mi bizim için? Tabii ki hayır. Çünkü aynı zamanda yağın kalitesine de bakmamız gerekiyor. E, motor yağının kömür siyahlığı veya katılaşmış bir görüntüsü olmaması gerekiyor yine. Bu son derece önemli. Ee, yine ekstra bir bilgi. Uzun süre araç kullanılmadığında motor yağı özelliğini kaybeder. Örneğin üç dört ay gibi eğer kullanılmadıysa bu araç mutlaka yine bu yağın değiştirilmesi gerekiyor.
E, motor yağı altı aylık periyodik bakımlarda mutlaka değiştirilmelidir. Ve motor soğutma suyu kontrolü e, yine günlük bakımın içinde olması gereken bir işlem. Peki motor soğutma suyu ne demek? Buna da bakalım. Motor soğutma suyu, diğer adıyla radyatör suyu, temiz su ve antifriz karışımından elde edilen ve motorun soğutma işlemi için radyatör içine konulan suya motor soğutma suyu denir. Demek ki bu suyun karışımında temiz su ve antifriz olması gerekiyor. E, antifriz ise değerli arkadaşlar kimyasal bir madde olup eksi elli derecelere kadar donmaz. Bu nedenle kış şartlarında mutlaka motor soğutma suyuna antifriz bırakılmalıdır. Antifrizin başka bir özelliği de var arkadaşlar. Yine bunu da bilmemizde fayda var. Aynı zamanda oksitlenme ve kireçlenmeyi önlediği için dört mevsim kullanılmasında fayda vardır. Motor soğutma suyunun kontrolü de aynen motor yağının kontrolünde olduğu gibi basit bir işlem arkadaşlar. Ve yine bilmemiz gereken, bu kontrolü yaparken mutlaka kontağımızın, daha doğrusu aracımızın motorunun kapalı olması gerekiyor. Peki bu işlemi nasıl yapacağız? Şimdi buna bakalım. Ee, hemen sağ üst taraftaki resmimize bakacak olursak şu göstermiş olduğum noktadaki şeffaf kabı görüyoruz. Bu şeffaf kap, radyatör şu noktada, radyatörün ek deposu. Tabi her marka araçta farklı yerlerde olabilir bu depo. Deponun üstünde maksimum çizgisi vardır arkadaşlar. Ee, ve motor soğutma suyu bu maksimum çizgisinin hemen üzerinde olması gerekiyor. Böylece gerçek seviyeyi görmüş olacağız. Ee, ancak her araçta böyle bir depoyu göremeyebiliriz. Böyle bir durumda e, bu kontrolü nasıl yapmamız gerekiyor? Direkt radyatörün kendisinde. Radyatör kapağını kaldırdıktan sonra su seviyesini hemen peteklerin üzerinde görmemiz gerekiyor. Ancak seviyeye baktığımızda suyu göremiyorsak o noktada böylece eksilme var deyip daha sonra takviyesini yapabiliriz. Ee, motorun mutlaka kapalı olması gerektiğini söylemiştik bu işlemi yapmak için. Ve yine bilmemiz gereken önemli bir husus, soğuk motora sıcak su, sıcak motora da soğuk su asla bırakılmaz. Ilık ve temiz bir suyun olması gerekiyor.
Evet, sırada cam silecek suyu ve silecek lastiklerinin kontrolü var. Ee, günlük bakımın içinde olması gereken bir işlem değerli arkadaşlar. Ve sürücüyü de görüş anlamında son derece ilgilendirdiği için dikkat edilmesi gereken hususlardan birisidir. Cam silecek suyu deposu temiz su ile doldurulur ve bu suyun donmaması için de mutlaka kış şartlarında antifrizli cam silecek suları ilave edilmesi gerekiyor. Ee, aracımızın kaputunu kaldırdığımızda hemen deposunu her araçta farklı yerde olabilir göreceğiz. Üzerinde ise şöyle bir simge vardır. Kapağını kaldırıp yeterince suyu ilave etmek gerekiyor. Ve arkadaşlar yine silecek lastikleri de bizim için önemli. Ee, silecek lastiklerini de belli zamanlarda mutlaka değiştirmek de fayda vardır. Günlük bakımın içinde yine kontrol edilmesi gerekenlerden biri de fren hidrolik yağının kontrolüdür arkadaşlar. Ee, araç kaputunu kaldırdığımızda şeffaf bir kabı vardır bu yağın. Oradaki seviyeye bakarak çok rahatlıkla eksilmesini veya tam olup olmadığını anlamış oluruz. Şimdi de yine günlük bakım ancak aracın içinde yapılması gereken kontroller var arkadaşlar. Bunlara bakalım. Evet, yakıt kontrolü. E, aracımızın kontak anahtarını bir tur çevirdiğimizde, yani açık devre haline getirdiğimizde yanan tüm diğer ikaz ışıkları gibi yakıt seviyesini gösteren ikaz ışığımız da yanacaktır. Arkadaşlar hemen sağ tarafta farklı araçlarda bulunan yakıt göstergelerini görebiliyorsunuz. Peki bu gösterge üzerinde yakıtımız en az hangi seviyede olması gerekiyor? Şimdi de buna bakalım. Minimum seviye denen bir çizgi vardır bu göstergeler üzerinde. Buna biz çeyrek depoda diyoruz. Bu seviyenin altında kesinlikle olmaması gerekiyor. Şayet seviyenin altına inerse ne gibi problemler olur ona da bakalım şimdi. Ee, yakıt deposunun içinde yakıt pompası var arkadaşlar. Bu yakıt pompasının görevi yakıtı basınçlı bir şekilde alıp motorun içine göndermek. Yakıt seviyesi düşmüş ise eğer yakıt pompası bu işlemi yapmakta zorlanacaktır ve zamanla arızalanmasına neden olacaktır bu pompanın. Diğer bir önemli husus ise bu pompa seviye azaldığı için deponun dibindeki tortuları, pislikleri de alıp motorun içine gönderecektir. İşte böyle sakıncalı durumlardan dolayı kesinlikle yakıt seviyemizi en az minimum seviyede tutmamız gerekiyor.
Ve yakıt kontrolü ile ilgili bilmemiz gereken önemli hususlar da var arkadaşlar. Bunlara da bakalım şimdi. E, kirli yakıt, yakıt tüketimini olumsuz yönde etkiler. Aracın performansını ciddi anlamda etkiler, düşürür. Araç sarsıntılı ve tekleyerek çalışır. Araca yakıt türüne göre yakıt bırakılması gerekiyor. Yani e, dizel motorlu bir araca kesinlikle benzin veya benzinle çalışan bir araca kesinlikle e, dizel yakıt türü bırakılmaması gerekiyor. Ve yine önemli bir husus dizel araçlar için, dizel motorlu araçlarda yakıt tamamen biterse yakıt sistemi hava yapar ve motor çalışmaz. Bunlar da önemli bilgiler arkadaşlar. Yine her sürücünün bilmesi gereken kontrollerden biri de akümülatörün kontrolüdür. Arkadaşlar aynı zamanda haftalık bakım diye de geçiyor bu. Ee, akümülatörün tanımını hatırlayacak olursak aracın elektrik ihtiyacını karşılar. Ve gerekli olan elektriği ise şarj dinamosu yani alternatörden alır. Akünün üzerinde artı ve eksi kutup başları vardır. Ee, kırmızı renk artı kutup başıdır ve siyah renk veya mavi de olabiliyor bu. Eksi kutup başıdır. Evet, resimde görmüş olduğumuz gibi aracın her iki kutup başı da kireçli ve oksitli bir halde. Tabi böyle bir akü aracın elektrik ihtiyacını karşılama noktasında çok da verimli olmayacaktır. Ee, ve önemli bir bilgi arkadaşlar, kutup başları kesinlikle gevşek olmamalıdır. Büyük bir ihtimalle bu kutup başlarının kireçlenmesinin nedeni e, gevşek kalmalarından. Çünkü kutup başları gevşek olduğunda o bölgede bir elektrik arkı meydana gelir ve o ark kıvılcımlarla zamanla bu e, kireçlenmeye neden olur. E, bu akünün temizlenmesi aslında zor değil arkadaşlar. Her sürücü bunu rahatlıkla yapabilir. Eğer yerinden çıkartıp da temizleme işlemini yapacaksak mutlaka önce eksi daha sonra artı kutup başını çıkartmakta fayda vardır. Ve e, temizleme işleminde ise temiz su ve sodalı bir su kullanmamız gerekiyor. Yine akü ile ilgili bilmemiz gereken önemli bir husus ise arkadaşlar, araç uzun süre kullanılmayacak ise akünün bitmemesi için akü kutup başları çıkartılmalı ve gerekirse akü tamamen çıkartılmalıdır.
Haftalık bakımın içinde vantilatör kayışının da kontrolü var arkadaşlar. Ee, bu kayış son derece önemli bir eleman. İki önemli görevi üstleniyor. Birincisi, soğutma sisteminde kullanılan devir daim su pompasına hareket sağlıyor. Diğer bir görevi ise şarj motoruna yani e, alternatöre hareket veriyor. E, işte böyle önemli bir görevi olan kayışı tabii ki sık sık kontrol etmekte fayda var. Hemen resimde yerini görebiliyorsunuz. Bu kontrolü yaparken de e, çok gevşek veya gergin olmamasına dikkat etmek gerekiyor. Kayış esnekliği, hani dokunduğumuzda hissedebiliriz bunu. bir veya bir buçuk santim kadar olması gerekiyor. Sırada aylık bakım var değerli arkadaşlar ve bu aylık bakımın içinde iki tane filtrenin kontrolü ve gerekirse temizliği vardır. Bunlardan birincisi hava filtresi. Ee, hava filtresi direkt motorun yakıt sistemi ile ilgili olduğundan dolayı son derece önemli. Görevi ise dışarıdan aldığı havayı süzerek temizler ve yanma odasına gönderir. E, hatırlarsanız motorların çalışma prensibi konusunu anlattığımızda orada e, motorun içindeki yanma işleminin oluşabilmesi için yakıtla beraber havanın da olması gerektiğini söylemiştik. Ancak bu hava son derece temiz olması gerekiyor. İşte dışarıdan aldığı havayı temizleyen ünite şu hava filtresidir. Eğer hava filtresi tıkanırsa veya görevini yapmazsa ne gibi problemler olur onu da görelim şimdi. Kirli hava aracın performansını ciddi anlamda olumsuz yönde etkiler ve yakıt israfına neden olur. İşte bu nedenden dolayı mutlaka hava filtresinin de kontrolünün yapılması gerekiyor. Ee, bu filtre periyodik bakımlarda, birazdan göreceğiz o konuyu. Periyodik bakımlarda da mutlaka değiştirilmesi gerekiyor. Ve aylık bakımın içinde kontrol edilmesi gereken filtrelerden ikincisi ise polen filtresidir arkadaşlar. E, klima sistemi içinde kullanılan bir filtredir. Görevi ise dışarıdan gelen havanın aracın içine ulaşmadan önce temizlenmesini sağlamak. E, bu filtre araç içindeki kişilerin sağlığıyla ilgili olduğundan dolayı da son derece önemli ve kontrolün yapılması ve gerekirse temizliğinin de yapılması gerekiyor.
Ve son olarak altı aylık bakım, diğer adıyla periyodik bakım. E, bu işlemi araç sürücüleri yapamaz değerli arkadaşlar. Mutlaka servise götürülüp orada yaptırılması gerekiyor. Peki bu e, bakımın içinde neler varmış? Şimdi sırasıyla görelim. E, motor yağı, hava filtresi, yağ filtresi, yakıt filtresi ve polen filtresi. Bunların tamamı bu bakımın içinde mutlaka değiştirilir. Dikkat ederseniz yağla beraber, motor yağıyla beraber tüm filtreler olduğu gibi değişiyor. Bunların da haricinde eğer ihtiyaç duyulursa değiştirilmesi gereken diğer elemanlar nelermiş? Şimdi bunlara bakalım. Triger kayışı kontrol edilir. Triger kayışının ne olduğunu da söyleyelim arkadaşlar. Motorun içinde kam ve krank mili dediğimiz iki tane dönen eleman var. Ve bu iki elemanı birbirine bağlayan triger kayışıdır. Ve son derece önemlidir. Eğer bu triger kayışı kopar ise artık motorun içinde ciddi anlamda bir hasar oluşur. Ve bu triger kayışının her seksen bin kilometrede, aracın yaptığı her seksen bin kilometrede mutlaka değiştirilmesi gerekiyor. Eğer böyle bir ihtiyaç varsa servis ustası zaten bunu da değiştirecektir. Şanzıman ve diferansiyel yağları kontrol edilir, gerekirse değiştirilir. Ateşleme sistemleri kontrol edilir, yani buji, akü gibi bunlar da eğer ihtiyaç varsa değiştirilir. Baskı ve fren balataları yine kontrol edilir. İhtiyaç duyulursa bunların da değiştirilmesi gerekiyor. Evet, kış aylarına girmeden önce e, kışın aracımız ile ilgili herhangi bir problem yaşamamak için mutlaka yapılması gereken birkaç hazırlık var değerli arkadaşlar. E, bu hazırlıklar da şöyle. Kar lastikleri mutlaka takılmalıdır. Kar lastiklerinin ne zaman takılması gerektiğini hatırlayalım yine. Ticari araçlarda bir Aralık ile bir Nisan tarihleri arasında mutlaka takılması gerekiyor. Hususi araçlarda zorunlu değil ancak mutlaka yine sorun yaşamamak adına takılmasında fayda vardır. E, motor soğutma suyunun donmaması için antifriz ilavesi yapılmalı. Antifrizi de yine hatırlayalım. Kış aylarında e, suyun donmasını önlemek amacıyla üretilmiş bir kimyasal madde. Aracın ateşleme sistemleri kontrol edilir. Buji, akü gibi. Akü tam şarj edilmelidir. Kalorifer sistemi kontrol edilir. Araçta mutlaka uygun zincir bulundurulur.
Ve şimdiki konu başlığımız lastiklerin kontrolü. Tabi son derece önemli bir konu burası. Çünkü aracın bütün yükünü lastikler taşır. Bu nedenle lastiklerin hava basıncı ve diş derinliği güvenli ve ekonomik bir sürüş için mutlaka önemlidir. Tabi burada ekonomik sürüşten kasıt şudur değerli arkadaşlar. Ee, uygun olmayan bir lastik veya hava basıncı uygun olmayan bir lastik kullandığımızda aracımızın yakıtını olumsuz yönde etkileyecektir. Araca her binmeden önce mutlaka lastikler kontrol edilmelidir. Lastiklere servis kitabındaki belirtilen değer kadar hava vurulmalıdır. Bu her araç için tabii ki farklı. Ve son bir bilgi, hava basıncı kontrolü lastikler soğuk iken yapılmalıdır. Çünkü e, sıcak bir lastiğin içindeki hava genleşeceğinden dolayı bizi yanıltmasın diye mutlaka bir müddet bekleyip öyle ölçüm yapmakta fayda vardır. Evet, lastik hava basıncı düşük olursa araçta ve lastikte hangi problemler oluşur? Şimdi bunlara bakalım. Yere sürtünmesi ve teması fazla olacağından tabi bu durumu tahmin edebilirsiniz. Aşırı ısınmaya ve yol tutuşunun azalmasına neden olacaktır. Araçta direksiyon hareketleri zorlaşır ve fren mesafesi uzar. Aynı zamanda hangi taraftaki lastik hava basıncı düşük ise araç o yöne doğru çeker. Lastiklerin yanları çabuk aşınır. Şimdi resim üzerinde bunu gösterecek olursak arkadaşlar, bakın şu yan taraflar sürekli düşük lastik hava basıncı olarak kullanıldığı için aşınmış. Ortalarında herhangi bir problem yok ama yan tarafları aşınmış. Ee, ve son olarak yine düşük lastik hava basıncı ile ilgili bilmemiz gereken, yere aşırı sürtünmeden dolayı yakıt tüketimi artmış olur. Düşük lastik hava basıncının uyarı ışığını da burada görebiliyoruz arkadaşlar. Bu simge de aracın gösterge panelinde bulunur. Peki lastik hava basıncı olması gereken değerin üzerinde olursa ve araç sürekli böyle kullanılırsa hangi problemler oluşur? Bunlara bakalım. Yere teması az olacağından lastik orta kısmı aşınır. Yine bu durumu e, resim üzerinde gösterecek olursak arkadaşlar, bakın lastiğin yan tarafındaki diş derinliklerinde herhangi bir problem yok ve sadece orta kısmı fazla şişirildiği için aşınmış. Araçta titreşim ve zıplamalar hissedilir ve yakıt tüketimi de artar.
Burada ise ideal bir lastik var değerli arkadaşlar. E, lastiğin bütününe baktığımızda hiçbir noktasında yıpranma ve diş derinliklerinde ise eksilme göremiyoruz. İşte aracımızın lastikleri böyle olursa direksiyon hakimiyeti artar, frenleme mesafesi istenen şekilde olur ve lastiklerin ömrü daha fazla olur arkadaşlar. Evet, her lastiğin üzerinde o lastiğin özelliğini ve ebatlarını belirten değerler vardır arkadaşlar. E, rakam ve harften oluşan bu değerler bizi şu anlamda ilgilendiriyor. Aracımızın tüm lastiklerinin ölçüleri, değerleri aynı olması gerekiyor. Şayet biri farklı olursa, bu değerlerden biri farklı olursa aynen düşük lastik hava basıncındaki sorunlar nasıl ise burada da aynı sorunla karşı karşıya kalırız. Lastiklerin diş derinliğine de bakalım arkadaşlar. İdeal bir lastiğin diş derinliği üç milimetre olmalı. Evet, bu lastikler artık ömrünü tamamlamış. Hani kabak lastik dediğimiz ifade e, diş derinliği tamamen kaybolmuş ve bir nokta altının altında olursa bu diş derinliği zaten trafik kurallarına göre kullanılması yasaktır. Evet, bu dersimizin son konu başlığı lastik değişimi değerli arkadaşlar. Ancak e, bazı sürücüler bu işlemi yapmakta zorlanıyor. Nedeni ise bu işlem beden olarak biraz güç isteyen ve teknik olarak da sıralaması doğru olması gerektiğinden dolayı söylediğim gibi bazı sürücüler bunu yapmakta zorlanıyor. E, aslında çok da zor bir işlem değil. Şimdi lastik değişimi nasıl yapılıyor görelim. Tabii öncelikle e, aracımızda yedek lastiğin olması gerekiyor. Diğer adıyla e, stepne ve bu işlemi yapabilmek için de kirikoya ve e, bijon anahtarına ihtiyacımız var. Kendi güvenliğimizi ve aracımızın güvenliğini mutlaka sağlamalıyız daha öncesinde. E, aracımız şayet trafiği aksatacak bir noktada ise aracımızın önüne arkasına reflektörler bırakarak diğer sürücüleri uyarabiliriz. E, el frenini mutlaka güçlü bir şekilde çekmeliyiz aracımızın ve uygun vitesimiz birinci vites olmalıdır. Asla boşta bırakmamalıyız. E, aracımızın öne arkaya e, kayma riski varsa takoz bırakmalıyız uygun lastiklere. Eğer takoz yok ise çevrede bulacağımız taşlarla bu güvenliği böylece sağlamış oluruz.
Kendi güvenliğimizi ve aracımızın da güvenliğini sağladıktan sonra artık lastik değişimine başlayabiliriz. Bunun için ilk yapmamız gereken jant kapağını çıkartıp bijon anahtarıyla bijonları bir miktar gevşetmemiz gerekiyor. Tabi bunu yaparken dikkat etmemiz gereken husus kesinlikle bijonların tamamen yerinden çıkartılmaması gerekiyor. Eğer böyle bir hataya düşersek lastiğin bir anda yerinden e, düşme ihtimali var ve bu durumda da aracımızın o bölgesi olduğu gibi yere çökecektir. Bijonları gevşettikten sonra artık kirikoyu yerleştiriyoruz. Hemen sağdaki resimde görmüş olduğunuz gibi e, düzgün bir şekilde kirikoyu yerleştirmemiz gerekiyor ki araç yukarı kalktığında o ağırlığı üzerine alacaktır kiriko, sağa sola devrilmesin diye. E, lastiğimiz havada boşa dönünceye kadar aracı yukarıya kaldırıyoruz kiriko yardımıyla. Şimdi ise gevşettiğimiz bijonları tamamen yerinden çıkartıyoruz ve değiştireceğimiz eski lastiği yuvasından çıkartıp yenisini o bölgeye düzgünce yerleştiriyoruz. Artık sıralama tersine dönecektir. Yani bijonları bir miktar gevşetip daha sonra kirikoyu indireceğiz. Lastik yere temas ettikten sonra da e, bijon anahtarıyla bijonları tamamen sıkıp işlemi tamamlamış olacağız arkadaşlar. Tabi bunun e, dışında yine önemli bir husus, mutlaka bu lastik değişimini yaptıktan sonra balans ayarı da yapılması gerekiyor. Evet, dersimizin sonuna geldik değerli arkadaşlar. Diğer derslerimizde tekrar sizlerle beraber olmak dileğiyle.